Merhaba. Bugün Konya'da kilise denilince akla gelen yerdeyiz. Kilisenin orası denildiğinde hemen bu kilise akla gelir. Aslında birkaç tane kilise var ama e, şehir merkezindeki çalışan, işleyen tek kilise burası. Araboğlu makasında, Araboğlu makası da artık eskilerde kaldı. Şimdi Dershaneler Sokağı deniliyordu bu sokağa. İşte Sahibata Mahallesi, Mimar Muzaffer Caddesi. Görüyorsunuz kiliseyi. bin dokuz yüz on tarihinde yapılmış bu kilise. Demek ki aşağı yukarı yüz on yıllık. Burası bir Katolik kilisesi. Aziz Pavlos Katolik Kilisesi adı. Aziz Pavlos da Hazreti İsa'dan sonra Hristiyanlığın yayılması için çalışmış en önemli kişilerden bir tanesi. Bir, birçok kilise onun adına inşa edilmiş. Konya'nın merkezinde Alaaddin Tepesi'nin hemen yanı başında çok güzel bir kilise burası. Her zaman açık değil. Sadece Perşembe ve Cuma günleri sabahleyin bir saat falan açılıyor ziyarete. Ee, içeride çok e, iyi niyetli, böyle konuşmayı, Türkçe konuşmayı seven bir rahibe hanım var. Buyurun. Hristiyanlığın en önemli şeylerinden, e, alametlerinden bir tanesi de bu resimler.
Burasının e, çok önemli bir farkı var diğer kiliselerden. Burası kuzeye bakıyor. Normalde kilise, eski kiliselerin hepsi doğuya bakar. Ee, kilisenin rahibin olduğu bölümüne apsis deniliyor. Ee, o apsis bölümü işte doğuya doğru bakar. Hem e, Kudüs doğuda, e, yani Hazreti İsa'nın doğup büyüdüğü yer e, Kudüs doğuda olduğu için, hem de güneş doğudan geldiği için öyle de söylüyorlar. Fakat sonradan modern kiliselerde artık bu e, çok aranmıyor. Yani kuzeye bakan e, kiliseler de var. Bu da onlardan bir tanesi. Buyurun.
Anladım.
Nihayetinde burası da bir dini mekan olduğu için yavaş konuşmak gerekiyor. Saygılı olmak gerekiyor. Yukarıda bir balkon tarafı da var.
Evet.